İp A ve B noktalarından bağlı, C noktası değişebiliyor. Mesela aynı ipi şöyle de yapabiliriz, böyle de yapabiliriz. Sonuçta ipin uzunluğu değişmeyecek. Bir eşkenar oluşturulmuş aynı iple C noktasının yeri değiştirilerek ve çevresi 36 santim. O halde bir kenarı 12. AB değişmediği için burası da 12. Geriye bu kenar ve bu kenar kalıyor ve bunların toplamı 24 olmalı çünkü çevre değişmiyor. Yani burası 24 eksi x. Pisagor'u uygulamadan hemen özel üçgen deneyelim. 9, 12, 15 olur mu diye düşünüyorum. X'i 9 seçsek hakikaten 24'ten 9 çıkarttığımızda 15 kalıyor. 9 ile 15'in toplamı 24, şartlar sağlanıyor. O halde alan 9 çarpı 12 bölü 2, buradan 6, demek ki alanımız 54 santimetre kare. Hayali saati filmlerde hani saat 2 yönünde saat 3 yönünde derler ya, onun gibi kişileri hep merkezinde düşünerek için içine katacağız. Ahmet ile Ayşe saat 12 yönünde 3 kilometre yürüyorlar. Şimdi 3 kilometre yürütelim. Burası 3. Ayşe yön değiştirmeden 5 kilometre daha yürüyor. Şuraya kadar 3 kilometre olsun. 5 kilometre daha yürüttük. Bu noktadan sonra Ahmet saat 2 yönüne doğru gidiyor. 5 kilometre. Yani şöyle şu yönde 60 derece açı yapacak şekilde. Çünkü 12 saat dilim var. 360 derece 12'ye böldüğümüzde 1 saat dilimi 30 derece, 2 saat dilimi 60 derece. Şöyle 60 derece 5 kilometre götüreceğiz. Şu nokta A'ymış. Ayşe'nin vardığı nokta B. Ahmet'in vardığı nokta da C. Şuraları da birleştiriyoruz. Buranın da 60 derece olduğunu biliyoruz. BC artı AC isteniyor. 5, 5. Burası 60 derecesi, bu eşkenar üçgen. Burası da 5. Şuranın da 60 derece olduğunu biliyorum. ABC üçgenine bakalım. 5 var, 8 var. Dik çiftin karşısında olacak şekilde şuradan bir dik inelim. Bunları önceden incelemiştik. Burası 30 derece oldu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. Şuraya 1 kaldı. 60'ın karşısı da yani şurası 4 kök 3. Buradan buraya kadar 1, 4 kök 3, 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3 48, 1'in karesi 1. Yani şurası da kök 49, yani 7. Bizden istenen BC artı AC 7 artı 5, cevap 12.